Deprem bölgesine gitmeden önce Sermaye Piyasası Kurulu'na geleceğimi ve küçük tasarruf sahiplerinin nasıl zarar ettiğini, ayrıntıları Sayın Başkan'dan öğreneceğimi ifade etmiştim. Deprem bölgesinden dün gece geldim. Dün gece yarısı döndüm. Bugün sabahleyin buradayım. Önce Sayın Başkan görüşecek diye aldılar. Fakat sonra Sayın Başkan e, görüşmekten imtina etti. Anladığım kadarıyla e, saraydan gerekli izni alamadı. Şunu açık ve net ifade etmek isterim. Türkiye'de hiç kimsenin soyulmasına asla ve asla izin vermek gibi bir geleneğimiz yoktur. Hele hele daha molozlar temizlenmeden, enkaz altında insanlar yatarken, deprem bölgesinde yaşayan küçük tasarruf sahiplerinin soyulmasına asla izin veremem. Asla izin veremem. Bir daha ifade edeyim. Rakam olarak da yaklaşık üç yüz seksen bin tasarruf sahibi, deprem bölgesinde yaşayan üç yüz seksen bin tasarruf sahibi, açık ve net ifade ediyorum, soyulmuştur. Deprem sırasında bir insanın soyulması ne demektir? Ve bunu bir kurum yapıyorsa, bir kurumun şemsiyesi altında yapılıyorsa bu herkesin ama herkesin itiraz etmesi gereken bir tablodur. Bu ülkede hiç kimse sahipsiz değildir. Cumhuriyet kurulurken şu söylenmiştir: Cumhuriyet bilhassa kimsesizlerin kimsesizdir diye. Deprem bölgesinde insanlar, insanlar bir canı daha nasıl kurtarırım diye mücadele ederken, insanlar nasıl geçiniriz diye çadır beklerken, o küçük tasarruf sahibi üç yüz seksen bin küçük tasarruf sahibinin deprem anında soyulmasını asla kabul etmiyorum. Açık ifade ediyorum. Başkan istifa etsin. İstanbul Menkul Kıymetler Borsası ne gerekiyorsa yapsın. Onlar da istifa etsinler. Zarar eden, soyulan bütün depremzedelere tamamının paralarının iade edilmesi lazım. Bunu ifade ediyorum. Arkadaşlarımla birlikte burada olmamın temel nedeni de bu zaten. Soyguna izin vermeyeceğiz. Yeter ya, yeter artık ya. Bu ülkede herkes soyulacak mı? Herkes soyulduğu zaman biz seyirci mi kalacağız? Seyirci kalmayacağız. Burada bulunmamın temel nedeni bu. Teşekkür ederim.